قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ra harfinin hükümlerini işlemeye devam ediyorduk. Bu dersimizde de inşallah Ra harfinin kalın okunan yerlerini ve her iki şekilde de okumanın caiz olduğu yerleri izah etmeye, anlatmaya çalışacağız inşallah.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Ra harfi ötreli ve üstünlü olduğu yerde kalın okunur.
Ra harfinin kalın okunduğu yerlerde ötreyi ve üstünü ikisini bir tutuyoruz. Yani ötreli olduğu yerlerde de kalın okunuyor, üstünlü olduğu yerlerde de kalın okunuyor. İkisi arasında kalınlık veya incelik açısından herhangi bir fark olmadığı için ötre ve üstün aynı kısımda değerlendiriliyor. Ebsa ruha. Burada ru harfi, dammeli ra harfi ru. Yani rü şeklinde bir ses zaten yoktur. Ü sesiyle okunan herhangi bir harf yoktur. Ra harfinde hiç olmaması gerekir. Aynı zamanda inceltmeye de ihtiyaç duymaz. Zaten dammeli olduğu zaman, ötreli olduğu zaman bir ra harfi inceltemeyiz. Yani inceltmemiz için ayrı bir uğraş vermemiz gerekir. Ebsaruha, ruha şeklinde okuyacağız. Ruhama'u, ruhama'u, ruhama veya rü sesi yanlış olacaktır. Rabbena, ra, firaşen, fira, fira şeklinde okumamız gerekiyor.
Ra harfi sakin olup bir öncesindeki harfin harekesi üstün ya da ötreli ise kalın okunur.
Ra harfini üstünlüyken uzatma yaptığımız zaman inceltme mutlaka yapmamamız lazım. Yani mesela Rahman, Bismillahirrahmanirrahim, Ra harfini böyle fethalı olarak okuduğumuz zaman R şeklinde bir sese gitmememiz lazım. Ra'yı fethaliyken, üstünlüyken inceltemeyiz. Yani Rahimen veya Nasarakum, Sara, Nasara. Yani hiçbir zaman R sesi Nasarekum olmaz. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde, Bismillahirrahmanirrahim şeklinde böyle inceltme yapamayız Ra harfinde. Gurfeten, gurfeten, gur, gur, r derken bu ses r şeklinde kalın çıkacak. İnceltme yaparsak gur, gurfeten bu r İnce dil aşağı doğru çekilmeye çalışılır ve o zaman Ra harfi inceltilmeye çalışıldığı için yanlış olur. Gurfeten zaten fıtri olarak dilimizi Ra harfine koyduğumuz zaman bir öncesinin de damme oluşu, ötreli oluşu bizi zaten Ra'yı kalın okumaya götürüyor. Meryeme. Mer, Ra harfi sakin, bir öncesi fethalı. Meryeme. Meryeme, Meryeme, yani normal Türkçe'de söylediğimiz şeklinde Meryem aslında telaffuz itibariyle yanlış. Nasıl? Kur'an okurken bu kelime geçtiğinde veya merhaben, Meryeme, yani bütün öncesi fethalı olanlar, öncesi üstünlü olanlar sürekli Ra'yı kalın okutacak. Mer, fer, har, r sesiyle inceltme yapamayacağız. Bil urveti değil mi? Urveti bir öncesi ötreli olana misal verilmiş. Urveti kalın okuyacağız bu şekilde. Yerci'un mesela. Yerci'u, merci'u. Yani bir sonrası esreli olsa bile tesir etmez zaten. Bu şekilde kalın okumamız gerekiyor.
Ra harfi sakin olup bir öncesi asli esreli bir harf, bir sonrası da esreli olmayan bir istila harfi bulunduğu zaman kalın okunur.
Şimdi Ra harfinde istila harfi işin içerisine girdiği zaman durumu değiştiriyor. Fakat istila harfi Ra harfinden sonra bulunduğu zaman değiştiriyor. Kalınlık ve incelik durumunda. Yani bizim Ra'yı ince okuduğumuz yerlerde de istila harfine dikkat etmemiz gereken yerler vardı. O da ardından gelen kelimenin başında istila harfi olursa tesir etmiyordu ve Ra'yı ince okutuyordu. Fakat burada ise istila harfi Ra'dan sonra hemen geliyor ve aynı kelimenin içerisine giriyor. Ve bu durumda esreli de değilse istila harfi, yani fethalıysa, bu durumda Ra harfi sakin olduğu zaman, bir öncesi esreli olduğu zaman normalde nasıl okunması gerekir? İnce okunması gerekir. Fakat bir sonrasında fethalı, üstünlü bir istila harfi varsa bu durumda Ra harfini ince olmaktan çıkarıyor, kendine doğru daha çok çekiyor ve Ra'yı incelikten kalınlığa götürüyor. Bu durumda Ra harfini kalın okumamız gerekiyor. Mirsad, inne rabbeke lebil mirsad. Normalde bir önceki kurala göre Ra sakin, bir öncesi esreli. Nasıl okumamız lazım? Mirsad diye okumamız lazım. Fakat Ra harfinden sonra gelen sad harfi Ra'yı kendine doğru istilaya daha çok yaklaştırdığı için burada Ra'nın bir öncesi esreli de olsa bir sonrasında üstünlü bir istila harfi bulunduğu için Ra'yı kalın okumamız gerekiyor.
İnne rabbeke lebil mirsad. Mirsad şeklinde. Kullu firkatin. Burada da kaf harfi isti'la harfi. Ra'dan sonra gelmiş aynı kelimenin içerisinde ve isti'la harfi esreli değil, üstünlü. Bu durumda kaf harfi olarak ra'yı kendine çekiyor ve ince okunması gerektiği halde isti'la harfi işi bozuyor ve ra'yı burada kalın okutuyor. Firkatin, firkatin, firkatin şeklinde okuduğumuz zaman yanlış oluyor. Fi qirtasin, qirtasin. Normalde qirtasin bir öncesi esreli olduğu için ama bir sonrasında fethalı üstünlü isti'la harfi geldiğinden dolayı ra'yı kalın yapıyor. Qirtasin, bu şekilde ra'yı qir değil, ince değil, qir şeklinde okumamız gerekiyor. Kalın okumamız gerekiyor.
Ra harfi sakin olup bir öncesinde arızi esreli, aslında sakin olup geçiş yapıldığı için esrelenen bir harf veya başlangıçta yer alan esreli bir vasıl hemzesi bulunursa kalın okunur.
Şimdi ra harfinden önce bulunan esreleri iki kısımda değerlendiriyoruz. Ra harfinden önce bulunan esreler ya kendiliğinden olan esredir, yani değişikliğe uğraması mümkün olmayan esredir veyahut da geçişten dolayı diğer kelimeyle birleştiğinden dolayı oluşan esredir. Veya başlangıçta geçiş hemzesi, vasıl hemzesi bulunduğundan dolayı var olan esredir. Böylesi olan esre harekelere asli esre demiyoruz. Biraz konu gramer konusu olmakla birlikte geçişlerden dolayı getirilen esreler Ra harfinin incelmesi için etki yapamıyor. Yani bunlara biz zayıf esreler diyoruz. Dolayısıyla bu zayıf olan esreler Ra harfini inceltemezler. Em ve irtabu kelimesi. Normalde em ve irtabe kelimesi, burada irtabe kelimesinin başında geçiş hemzesi olduğu için bu geçişin yapılması anında mim harfine hareke, esre hareke verilmekte ve emir tabu şeklinde okutması gerekiyor normalde. Fakat bu esre geçiş hemzesi esresi olduğundan veya birleşmeden dolayı mime geçen esre olduğundan dolayı ra harfini inceltemeyen esrelerden sayılıyor. Dolayısıyla bunu okurken emir tabu, emir, emir tabu şeklinde okumamız gerekiyor. Men ve irteda kelimesi normalde burada da geçiş hemzesinin esresi nun harfine geçmiş ve geçiş yapılması hasebiyle men irteda kelimesi iki sakin bir anda bir araya gelemeyeceğinden dolayı harekelenmiş menir Menirteda şeklinde okumamız gerekiyor. Yani bu emir tabu'daki, menirteda'daki esreler asli esre değil, sonradan ardı esre olduğundan dolayı Ra harfini inceltmeye gücü yetmeyen esrelerdir. Bu durumda da Ra harfini yine kalın okumamız gerekiyor. İrci'i misalinde de başta gelen esre vasıl hemzesinin esresi olduğundan dolayı, kendine ait sabit bir esre olmadığından dolayı bu durumda da Ra harfini inceltmesi mümkün olmuyor. İrci'i ila rabbiki şeklinde okumamız gerekiyor. Bir önceki ayetten itibaren eğer ayeti okursak ya eyyetuhen nefsul mutmainne turci'i ila rabbiki diye okumamız gerekiyor. Dolayısıyla böyle yerde bu esre düşüyor. İşte böyle düşebilen ya da geçişlerden dolayı gelen esre olduğundan dolayı Ra harfini inceltemiyoruz. Burada böylesi yerlerde Ra harfini kalın okumamız gerekiyor.
Ra harfi sakin olup bir öncesi de sakin olursa bu durumda bir öncesindeki sakinden önce bulunan harfe itibar edilir. Eğer üstünlü ya da ötreli ise kalın okunur.
Yine diğer o esreli yerlerde ince okuduğumuz gibi burada da Ra harfinin kendisi sakin oldu. Durduğumuz için sakin. Sonra öncesine bakıyoruz. Eğer öncesi de sakinse ondan da öncesine bakıyoruz. Ondan da öncesinde fetha veya damme varsa, yani üstün ya da ötre varsa bu sefer Ra harfini kalın okuyoruz. Mesela Fecr suresinin baş tarafı. Vel fecr kalın. Ve leyalin aşr kalın. Ve şef'i vel vetr kalın. Vel leyli izâ yesr kalın. Hel fî zâlike kasemun lizi hicr. Burada nasıl? Burada ince. Ra harfi sakin. Bir öncesi de sakin. Ondan bir öncesi esreli. Vel asr mesela Ra harfi sakin. Bir öncesi de sakin. Ondan da bir öncesi üstünde olduğu için ne yapıyoruz? Ra harfini kalın okuyoruz. Yani inceltmeye kalkarsak vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr şeklinde ince okumaya kalkarsak yanlış yapmış oluruz. Ve ilallahi turca'ul umur kalın. Ama öncesinde sakin, hareketsiz uzatma vav harfi var. Ondan da bir öncesinde ötre var. Dolayısıyla ra harfini kalın okuyacağız. İnnel insane lefî husr. Burayı da kalın okumamız gerekiyor. Mesela bir yer var. Kur'an-ı Kerim okurken ayetlerin sonu ra harfleriyle bitiyor. Ben oralarda duraklama yaparsam bir öncesine bakacağım. Bir öncesi üstün ya da ötre ise Kalın okuyacağım. Bir öncesine baktım, yine bir öncesi de sakin. Ondan öncesine bakacağım. Ondan öncesi yine ötre veya üstünse kalın okuyacağım. Fakat Ra'nın kendi harekesiyle duraklamadan geçiş yaparsam Ra'nın kendi harekesiyle okumam gerekiyor. Yani vel fecri ve leyalin aşrin ve şef'i vel vetri vel leyli izâ yesri. Yani bu şekilde Ra'da kendi bulunan harekesi üzerinden okuyarak devam edersem o zaman Ra'nın kendi harekesine göre ince ya da kalın okumam gerekir. Fakat duraklama yapıyor ve Ra harfini sakin duruma getiriyorsam bu durumda bir öncesine, ondan öncesi de sakinse yine ondan öncesine itibar etmem gerekiyor. Üstün ya da ötre ise kalın, esreli ise ince okumam gerekiyor. Şimdi üçüncü kısma geldik. Birinci kısım Ra harfinin ince okunduğu yerler. Bunlar esreyle ve ya harfiyle oluşuyordu genel anlamda. İkinci kısım Ra harfinin kalın okunduğu yerler. Bunlar üstün ve ötreyle ve vav harfiyle oluşuyordu genel anlamda. Mesela elif uzatmasından sonra da burada yeri gelmişken söyleyelim. Elif uzatmasından sonra Ra harfi geldi. Yine aynı şekilde Ra harfini kalın okumamız gerekiyor. Mesela cebbar, gaffar şeklinde uzun elif uzatmasından sonra da, çünkü bir öncesi de zaten üstünlü olacağı için kalın okumamız gerekiyor. Üçüncü kısımda ise şimdi Ra harfini hem ince okumanın hem de kalın okumanın caiz olduğu yerlere geldik. Yani ince okusak da caiz oluyor, uygun oluyor kıraate. Kalın okusak da kıraat açısından yanlış sayılmıyor, uygun oluyor. Ra harfine bakacağız. Ra harfi sakin olursa, bir öncesinde de esreli harf varsa, yani asli esreli, böyle sonradan oluşma esre değil. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Normalde kuralımız gereği ince okumamız gerekiyor. Fakat bu isti'la harfleri var ya, bu isti'la harfleri işi bozuyor. Ra'dan sonra geldikleri zaman bu sefer esreli gelirse her iki şekilde okumamız caiz oluyor. Peki fethalı gelseydi, yani üstünlü gelseydi o zaman kalın okumak gerekiyordu aynı kelimede. Ama aynı kelimede değil, bir sonraki kelimenin başında gelseydi o zaman tesir edemez, ince okumamız gerekirdi. Fakat aynı kelimede gelip de bu sefer isti'la harfi esreli şekilde gelirse Ra harfini ince ve kalın okumamız caiz oluyor. Kuralımızı bir daha hatırlayalım. Ra harfi sakin olur. Ondan bir öncesi esreli olur. Sonra bir sonrasında da isti'la harfi esreli şekilde gelirse Ra harfini ince okumak veya kalın okumak, iki şekilde de okumak caizdir. Kullu firqin kelimesi. Kullu firqin kelimesini iki şekilde de okuyabiliyoruz. Nasıl?
Kullu firqin kalın okudum. Kullu firqin, firqin ince okudum. İki şekilde de okumak caiz oluyor. Evet, bu zaten daha başka kelimelerde olabilen bir şey değil. Sadece kelimeyi bile ezberlesek, yani kullu firqin kelimesini ince ve kalın okumak caizdir desek bu şekilde de yeri olur. Yani kuralı unutsak bile bu kelimeyi hatırladığımız zaman iki şekilde de okumanın caiz olduğunu anımsarız. Şimdi burada alimler, kıraat alimleri bazıları ince okumayı tercih ediyor, bazıları da kalın okumayı tercih ediyorlar. İnce okumayı tercih edenler nereye itimat ediyorlar? Diyorlar ki burada kaf harfi gelmiş, isti'la harfidir ama esreli gelmiştir. Esreye itibar ediyoruz, ince okuyoruz. Kullu firqin diye okuyoruz diyorlar. Kalın okumayı tercih edenler de kaf harfi diyorlar. Zaten isti'la harfidir. Esreli olsa bile isti'ladır. Dili isti'la şeklinde yukarıya doğru götürür. Dolayısıyla kafı da dolayısıyla ra'yı da kalın okumamız gerekir demişler. Bu iki tercihi de kimisi esreden dolayı yapmış, ince okumuş. Kimisi de istila harfinin kendi istila sıfatından dolayı yapmış, kalın okumuştur. Ra harfini duraklama sebebiyle ne yaptık? Sakin okuduk. Bir öncesine bakıyoruz. Bir öncesinde de eğer istila harfi varsa sakin, ama bu sefer. Sakin istila harfi varsa bu durumda ondan da öncesine bakacağız. Bir hareke lazım. Harekeye göre ra harfini ince ya da kalın okuyabiliriz. Bir öncesine baktık. Eğer esreli ise ince okumamız gerekir. Mesela hicr kelimesi değil mi? Hicr. Burada ince okumamız lazım. Ra sakin, bir öncesi sakin, ondan bir öncesi esreli. Ra harfi ince okunur. Ama burada ra harfi sakin, ondan bir öncesi sakin, ondan bir öncesi esreli. Fakat fark ne? Bu sefer ra'dan bir önce sakin olarak bulunan harf isti'la harfi. Bu durumda ra harfini hem ince okumam hem de kalın okumam caiz olmaktadır. Eleyse li mulku Misr veyahut da bu kalın okuyuş ince okuyuşa göre eleyse li mulku Misr, Misr şeklinde ince okuyoruz. Aynel qitr kalın, aynel qitr ince. İkisini de okumam caizdir. Tercih yapan alimlerimiz ne yapmışlar? Eleyse li mulku Misr kalın okumayı tercih etmişler burada. Aynel qitr kelimesinde de ince okumayı tercih etmişlerdir. Ra harfine ait son bölümde söylediğimiz Ra'nın ince ve kalın okumasının caiz olduğu hükümler biraz diğer kurallara göre Çetrefilli olsa da, karışık olsa da inşallah zor değildir. Sadece misaller üzerinden bile öğrenilebilir. Aynel kıtr kelimesi, mulku misr kelimesi, kullu firqin, kullu firqin kelimesi. Mesela bu üç kelime, dört kelime öğrenildiği zaman zaten bu yerlerde Ra'nın ince ve kalın okumanın caiz olduğu yerler olarak karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla daha da kolaylaştırmak istersek bu misaller ince ve kalın okumanın caiz olduğu yerler, diğer yerlerde anlattığımız kurallar kalın okuma ve ince okuma yerlerine tabi olacaktır.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Bir sonraki derslerde diğer kuralları öğrenmek üzere Allah'a emanet olun inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.